Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulma konusunu öğreneceğiz. Bu konu ile ilgili dokümanı ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Bu videomuzda neler öğreneceğiz? Öncelikle ona bakalım. Birinci olarak çıkarma işleminin terimlerini hatırlayacağız. İkinci olarak çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Ve son olarak konumuz ile ilgili etkinlikler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, elli sekiz eksi yirmi üç eşittir otuz beş. Bu çıkarma işlemi üzerinde terimleri bir hatırlayalım. Çıkarma işleminde en üstte bulunan sayımız neydi? Eksilen. Eksilen. Onun altında bulunan sayımız çıkan, çıkan ve sonuç kısmına, sonuç kısmı da neydi? Sonuç kısmı da fark derdik. Yani çıkarma işleminin terimleri kısaca eksilen, çıkan ve farktı. Evet sevgili çocuklar, sıra geldi verilmeyen çıkanı nasıl bulacağımıza. Çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartırız. Şimdi burada ne diyor? Çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkartırız diyor. Az önce çıkarma işleminin terimlerini öğrenmiştik. otuz yedi, yani sayının çıkarma işleminde en üstte olan sayı eksilendi. Onun bir altında olan sayı çıkan ve sonuç kısmında olan sayıya da ne diyorduk? Fark. Bu cümlede ne diyor? Verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden, yani otuz yediden farkı, yani yirmi üçü çıkartırız diyor. Çıkarttığımızda da çıkanı buluruz diyor. Bakın yediden üç çıktı dört, üçten iki çıktı bir. Yani bu işlemde çıkan on dörttür diyor. Bakın isterseniz sağlamasını yapalım. yedi eksi dört üç, üç eksi bir iki. Doğru çıktı. Yani fark, pardon, çıkan, çıkan eşittir eksilen eksi fark. Çıkan eşittir eksilen eksi fark. Çıkanı bulabilmek için bu işlemi uygulamamız gerekiyormuş. Şimdi isterseniz bu ifadeyi pekiştirecek alıştırmalar yapalım. Birinci örneğimiz bakın seksen altıdan bir sayıyı çıkarmışız ve otuz dört bulmuşuz. Şimdi biz burada çıkanı bulalım. seksen altı eksilen, seksen altı eksilen, otuz dört ise fark. Çıkanı bulalım. Çıkan soru işareti. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenden yani seksen altıdan, seksen altıdan farkı yani otuz dördü çıkartıyoruz. Hemen çıkartalım. altı eksi dört iki yapar. sekiz eksi üç, sekizden de üçü çıkardığımızda beş yapar. Yani bu işlemde çıkan kaçtır? elli ikidir. Bakın altı eksi iki dört yapar. sekiz eksi beş üç yapar. Sağlamasını da yaptığımızda doğru işlemi buluruz. Diğer bir örneğimize geçelim. Bu işlemde de eksilen elli dokuz, eksilen elli dokuz, fark yirmi bir. Bizden yine çıkanı bulmamızı istiyor. Çıkanı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenden elli dokuzdan, elli dokuzdan yirmi biri çıkartıyoruz bakın. Hemen çıkartalım. Önce birler basamağındaki rakamları çıkartıyorduk. dokuz eksi bir sekiz yapar. beş eksi iki üç yapar. Yani bu çıkarma işleminde de çıkan otuz sekizdir. Bakın sağlamasını yapalım. dokuz eksi sekiz bir yapar. beş eksi üç iki yapar. Sağlamasını da yaptığımızda işlemimizin doğru olduğunu görürüz. Bu sefer alt alta değil de yan yana verilmiş bir çıkarma işleminde çıkanı bulmamızı istemiş. Bu işlemde bakın eksilen kırk iki, çıkanı bilmiyoruz. Fark ise on sekiz. Çıkan neye eşitti? Çıkan, çıkan eşittir. Eksilen, eksilen, eksi farktı hatırlarsanız. Eksilenden yani kırk ikiden on sekizi çıkartalım.
ikiden sekiz çıkmaz. Komşuya gideriz, bir tane onluk bozarız, on iki. on iki eksi sekiz. on ikiden sekiz çıkardığımızda sonuç dört olur. dördü birler basamağının altına yazarız. Daha sonra onlar basamağındaki rakamları çıkartırız. üç eksi bir eşittir iki. ikiyi de onlar basamağının altına yazarız. Bu işleme göre çıkan yirmi dörttür. Sağlamasını yapalım. Bakın kırk ikiden yirmi dördü çıkarttığımızda ikiden dört çıkmaz. Komşuya gideriz, bir tane onluk bozarız. on iki eksi dört eşittir sekiz. sekizi birler basamağının altına yazarız. üç eksi iki eşittir bir. Bakın on sekizi bulduk. Yani bu işlemde sağlamasını da yaptığımızda doğru bir sonucu elde ettiğimizi görürüz. Diğer bir örneğimize geçtik. Bu örneğimizde de eksilen yetmiş altı, çıkanı bilmiyoruz. Fark ise otuz sekiz. Şimdi çıkan neye eşitti? Çıkan eksilen eksi farktı. Çıkanı bulmak için şimdi işlemimizi yapalım. yetmiş altıdan otuz sekizi çıkartacağız. altıdan sekiz çıkmaz. Komşuya gideriz, bir tane onluk bozdururuz. Burada on altı birlik olur. on altıdan sekizi çıkardığımızda geriye sekiz kalır. sekizi birler basamağının altına yazıyoruz. Daha sonra onlukları birbirinden çıkartıyoruz. altı eksi üç, altıdan üçü çıkardığımızda geriye üç kalır. üçü de onlar basamağının altına yazarız. Evet, bu işleme göre çıkan kaçtır? otuz sekizdir. Sağlamasını yapmıyorum sevgili çocuklar. Daha önceki örneklerde yaptığım için. Bu örneği de bu şekilde bitirmiş olalım. Evet sevgili çocuklar, ikinci sınıf çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı nasıl bulacağımızı ve bununla ilgili de örneklerimizi tamamladık. Sıra geldi etkinlik yapmaya. bir. Bir çıkarma işleminde fark yirmi sekiz, eksilen elli yedi ise çıkan kaçtır? Şimdi bu işlemi öncelikle anlayalım. Bir çıkarma işleminde diyor fark yirmi sekiz ise. Şimdi çıkarma işlemini terimlerini şu şekilde yapalım bakın. Üçünü de bilmiyorum. Fark diyor yirmi sekiz. Fark yirmi sekiz.
Eksilen, eksilen elli yedi, eksilen elli yedi. Çıkanı bulmamızı istiyor. Bakın işlem bu kadar basit. Ben burada çıkanı bulmak için ne yapmam lazım? Eksilenden farkı çıkarmam lazım. Hemen çıkaralım. yediden sekiz çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir tane onluk bozdururuz. Burada on yedi birlik olur. on yediden sekizi çıkardığımızda geriye dokuz kalır. dokuzu birler basamağının altına yazıyorum. Daha sonra onlukları birbirinden çıkartıyoruz. dört eksi iki eşittir iki. ikiyi de onlar basamağının altına yazıyoruz. Bu işleme göre çıkan kaçtır? yirmi dokuzdur. iki. altmış dört sayısından hangi sayıyı çıkartırsam sonuç yirmi altı olur. Şimdi altmış dört sayısından diyor hangi sayıyı çıkartırsam, bakın çıkartırsam adı üzerinde çıkartırsam çıkanı diyor. Sonuç diğer bir ifadeyle fark yirmi altı olur diyor. Bunu bulmamızı istiyor. Ne yapıyoruz? Bakın eksileni vermiş. Eksileni vermiş. Farkı vermiş. Bizden çıkanı bulmamızı istiyor. Ne yapıyoruz? Eksilenden altmış dörtten farkı çıkartıyoruz. dörtten altı çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk bozdururuz. Burada beş onluk kalır. Burada on dört birlik olur. on dörtten altıyı çıkardığımızda geriye sekiz kalır. Daha sonra onlukları birbirinden çıkartıyoruz. beş eksi iki eşittir üç. üçü de onlar basamağının altına yazıyoruz. sekizi de birler basamağının altına. Bu işleme göre çıkan kaçtır? otuz sekizdir. Böylelikle ikinci etkinliğimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Üçüncü etkinliğimize geçtik. yetmiş beş tane tavuğun bir kısmı satılınca geriye on sekiz tane tavuk kaldı. Bu tavukların kaç tanesi satılmıştır? Öncelikle bir anlayalım. yetmiş beş tane tavuk var. Toplamda yetmiş beş tane tavuk var. Bunların diyor bir kısmı satılınca, bakın bir kısmı satılınca geriye on sekiz tavuk kaldı diyor. Bak geriye kalan, geriye kalan, geriye kalan on sekiz tane tavuk varmış. Bu işleme göre tavukların kaç tanesi satılmıştır? Bakın kaç tanesi satıldı? Yani bu tavukların arasından ayrıldı, çıkarıldı.
Bizden bunu istiyor. Bunu bulmak için ne yapacağız? Toplam tavuk sayısından yetmiş beşten geriye kalan tavuk sayısını çıkartacağız. Çıkartalım. Yani aslında eksilenden farkı çıkartacağız. Çıkartalım. beşten sekiz çıkmaz. Komşuya giderim, bir tane onluk bozdururum. Burada on beş birlik olur. on beşten sekiz çıkartırsam geriye kaç kalır? yedi. yediyi birler basamağının altına yazıyoruz. Daha sonra onlukları birbirinden çıkartıyoruz. altı eksi bir eşittir beş. beşi de onlar basamağının altına yazıyoruz. Evet, bu işleme göre tavukların elli yedi tanesi satılmıştır. Evet sevgili çocuklar, ikinci sınıf çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulma konusunu burada bitiriyoruz. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.